Herkese merhabalar. Özgür Oyuncu hoş geldiniz. Bugün yaptığımız Kabe'nin devamını sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Evet. <clears throat> Bayağı bir uzundur uğraştım arkadaşlar. Gerçekten işte şeydir, buyudur, oyudur, buyudur. Nedir ben ne diyeceğim, bu çarşı falan yaptım şuraya. Böyle görevlimiz var burada. Girelim içeri bakalım neler varmış. Evet. Arkadaşlar bu silahtar silah satıyor. Bu bizim kasap. İşte bu bizim kütüphaneci, büyük kütüphanecisi. Bu bizim rahip. Ekmekleri falan büyülüyor. İt. Nimetle oynuyor. <clears throat> Bu bizim okçu. <clears throat> Pardon. <clears throat> Evet arkadaşlar. Başka ne var işte. Bu çarşı böyle daha devamlı geçelim ama güzel olacak. Bakalım bir. Kabe'yi şöyle yaptım. Yani şu şey Makam-ı İbrahim belki biliyorsunuzdur. Aa, burası niye böyle olmuş? Kapılar açıldı değil mi? Ha tamam, böyle güzel olmuş. Hafif. Evet arkadaşlar, burası da işte koridor. Buradan hem sağdan ve soldan değil de tek sağdan girebiliyoruz buraya. Burası da şey olacak. Halk şey olacak yani böyle nasıl diyeyim size, büyük bir yer olacak burası. Bayağı büyük bir yer. Pazar falan insan koyacağım buraya, işte köylü falan koyacağım. Burası Ravza-i Mutahhara, belki biliyorsunuzdur. Hemen başlayalım şimdi arkadaşlar. Evet, tezgahımızı kuralım. Şöyle çitimizi alıyoruz. Yani çit lan. Ha, Ladin çit atarız. Evet. Bunu alıyoruz. Bir de şunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Evet. Bunu alıyoruz. Bir de ben beyaz perde alayım, güzel olur. Tamamdır. Evet arkadaşlar, pardon. Şu niye böyle oldu? Şunu koyalım yerine. Evet. Şöyle büyük bir tezgah yapacağız. 4 tane oldu. Neyse böyle 4 tane olsun. Büyük dedik mi büyük yapalım. Şimdi bir saat halıyı alamam. <coughs> Biraz hastayım, kusura bakmayın.
Şöyle bir yer yaptık şimdi kendimize. Şunu arkadaşlar. Size şey göstereyim şuna. Koyduk mu şuraya? Bunu koyduk mu buraya? Yani ben biraz geri yapacağım. Şuraları şöyle koyduk mu? Sonra giriyorsun meyveye. Yani ne istiyorsun işte. Ama ben meyve koymayacağım. Bakalım ne koyalım şuradan. Şimdi çiçekçi. Diyelim yani çiçekçi. Fidancı işte, fidancı. İşte meşe fidanı. Bayağı bir fidan var burada. Evet arkadaşlar. Şöyle alıyoruz, tamam mı? Giriyoruz böyle. Sağ tık yapıyoruz. Ha, oldu bakın, oldu, tamam. Şu birden tekrar koyuyoruz buraya. Hop hop. Niye yamuk durdu şimdi ya?
Öyle.
Tamam. Böyle buraya da koyalım şöyle. Tamam. Lan. Tamamdır. Şunları şöyle koyduk mu? Tam istediğin gibi oldu arkadaşlar. Evet. Şu huş ağacı fidanlarını koyalım şuraya. Meşe fidanı. Yok bu değilmiş pardon. Bunu aynısı koymuş. Bu ne fidanıydı lan? Ha, ladin ağacı. Bunlar böyle yamuk dursa olur. Benim için farklı önemli değil. Diğerleri önemli. Bunlar önemli değil. Evet arkadaşlar. Şöyle yaptık mı? Aha, yağmur yağdı. Hemen şuradan yağmuru durdurma hilesini yazacağız. Toggle down yazıyoruz arkadaşlar ve fall yazdık mı? Enter yok olmadı, niye olmadı? Slash to toggle <coughs> down yazıyoruz. Toggle down, evet, aynen yazıyoruz arkadaşlar. Sonra fall yazıyoruz ve yağış ayarlandı. Evet, şimdi yağışımız duracak arkadaşlar. Yağmur dur. Dur, evet. Şuradan hemen bir köy yumurtası alalım. Niye koydum? Ha, şunu koydum. Evet. Şöyle koyduk mu bir tane? Neymiş bakalım bu? Silahtar mı? Okçu. Neyse. Ne fark etmez arkadaşlar siz. Yani isterseniz.
<coughs> Şöyle. Neyse, bu da perde olsun böyle. Güzel durdu. Hoş. Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> bunu koyduktan sonra hemen tabelamızı açıyoruz şuradan. Tabela. Yazı tabelası. Tablo yani. Onu çıkarmıyorum neyse. Heh. Şunu şuraya koyuyoruz ve fidancı yazıyoruz. Fidancı. Fidancı. Bu da oldu böyle. Daha büyüteceğim ama şimdi zamanımız yok. Hemen ne yapıyoruz? Şuraya geliyoruz. Şuraya yaptığım küçük kulübeleri tamamlayacağız. Buraya bir köy yapmaya karar verdim. Küçük bir köy arkadaşlar. Büyük olmayacak o kadar da. Kabe'den biraz duvar arayacağım arasında. Bir kapı koyacağım. Turuncu buradaymış, tamamdır. Alıyoruz bunu böyle koyuyoruz. Zaten köyler genelde bu kadar küçük evlerde yaşıyorlar. O kadar büyütmemize gerek yok arkadaşlar. Abi bir kat açsak bir zarar olmaz. Yazık olan çocuklar var, çocuklar var. Çoluk çocuklar olandan. Yani biraz da büyük yapalım. <coughs> Turuncu yapmamız güzel oldu biraz. Çünkü renk olarak da güzel. Bir renk. Canlı biraz. Şimdi evi döşeyeceğiz şimdi. Evet. Böyle oldu. Şimdi ne koyacaktık? Ha. Işık taşı koyacağım arkadaşlar. Çünkü ışık taşı yani böyle yakıcı olmadığı için o şeylerden şüpheleniyorum ben. Nedir onda? Hani o meşaleden ben biraz meşale diyorum şey meşale işte neyse. Onlara ben biraz şüpheleniyorum çünkü arkadaşlar biraz yakıcı olduğu için belki bunları yakar diye korkuyorum. Yani bunlar yün olduğu için. Şimdi öncelikle kapımızı kırdık salak gibi yanlışlıkla. Buraya kapımızı koyduktan sonra arkadaşlar yok böyle yapmayacağım. Şöyle.
Gördüğünüz boşluk hep uzay arkadaşlar. Şu gördüğünüz boşluk uzay. Düşmekten çok korkuyorum. Şöyle güzel oldu arkadaşlar. Şimdi içine kimi koyacağız? İçine ailemizi koyalım. Hadi bakalım. Döşeyelim bir gece şimdi tabii böyle olmuş. Yatak koyalım şuraya. Çift kişilik anne baba. Evet. Şöyle koyalım ve en önemlisi koltuk. Nerede koltuklar? Koltuklar nerede? Ha, koltuk burada, tamam. Önce şu yatağımızı koyalım şöyle. Çok çift kişilik. Tamamdır. 10 numara oldu. Şimdi bu karşıya da şöyle koltuklarını dizelim. Yok böyle olmaz. Tamam. İyi ya, o kadar da abartmamıza gerek yok. Ha, bir tane sandık koyalım yeterlidir. Benim bu sandık niye değişti çok merak ediyorum ama neyse ya, bir şey olmaz. Heh. Şöyle bir sandığımız oldu mu tamamdır arkadaşlar. Evet, 10 numara oldu. Şimdi ailemizi koyacağım da şimdi ilk önce bizim bu Kabe duvar örmemiz lazım. Şöyle büyük bir duvar. Ama yok ya, demir kapı mı olsun? Çıkmasınlar dışarı. Tamam ya, böyle iyi. Aynen aynen doğru. Böyle kalsın. Böyle daha iyidir. Şöyle bir tane koyduk mu? Bir tane alttan yavru ve bir tane baba koyuyoruz. Lan yattım yanlışlıkla ya. Neyse. <laughs> Ayrılmadım yataktan. Şu kapıyı kapatma. Girme çıkma dışarı. Evet, baba da geldi, tamamdır. Evet. Aile. Lan ne ailesi ya? Ben bunu öldüreceğim ya. Ben demiştim kardeşim. Bunlar dışarı çıkacaklar. Şimdi gelecek Kabe'ye. Kabe'nin işini mahvedecekler. Yıkacaklar Kabe'yi. Benim sinirimi bozacaklar yani. Küçük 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 adımlarla. Küçük küçük adımlarla. Anne çok akıllı. Ay baba çok akıllı. Aferin baba. Şuraya demir kapı yapacağız. Mecbur. Mecbur diyorum ya. <laughs> Mecbur. Demir kapımız hayırlı olacak şimdi. Akasya kapısı. Bunlar tahta olduğu için açabiliyor arkadaşlar. Demir açamıyorlar. Demir sadece düğmeyle açılabiliyor. Şimdi nasıl çıkmış hayatım? Şöyle bir ailemizi nasıl koyacağız? Tamam. Ha şöyle. Düğmemizi koyalım şuraya da. <coughs> Evet arkadaşlar. Şöyle bir tane baba koyuyoruz. Bir tane pardon. Şuraya bir tane anne koyuyoruz. Lan ikisi de aynı oldu. Neyse şuraya bir tane oğul koyuyoruz. Nasıl çalalım şimdi? Kapıya elma alıyorum.
Hop kapattım. Tamamdır. 10 numara 100 yıldız oldu arkadaşlar. Şimdi burası böyle oldu mu? Buraya böyle şey yaptım. Balkon falan yaptım. Buradan çıkamazlar. Burası açık kalsın. Yok açık kalmasın da şey olsun yani. Deniz manzaralı bir ev yaptık arkadaşlar. Evet. Şu hemen şey yapalım. Ne adı? Tahta kapı koyalım. O alana kaçamazlar. Tamamdır. Buradan manzara falan bakarlar. Ben çitlere atlayamazlar. Bak ben bir atlayamıyorum. Ben bir atlayamıyorsam olay hala hala atlayamazlar. Evet. Neyse. Lan giremiyorum. Heh. Şimdi. Şuraya bir kıralım. Biraz geniş olsun ev. Ha, buradan çıkabilirler değil mi? Ama burayı kapatalım. Evet. Güzel oldu böyle. Şöyle kıralım, biraz geniş olsun ya. Çok dar olmuş. Evet. 10 numara oldu. Şimdi eşyalarımız neler olacak? Bir tane tahta blok, oturmalık gibi bir şey işte bu. Bir tane ışık fazı taşı işte, taşı fazı diyorum ben gibi. Bir de ne vardı? Aa, iki tane ışık taşı almışım ha. Neyse. İyi oldu böyle. Boş kaldı bir tanesi. Bir de ne alacaktım ben? Aa, yatak doğru yatak. Yatak. Sandığım var. Tamam yatak. Yatak aldık mı? Bir de bir tane tablo alalım. Günahlar evde güzel olsun böyle. Gösterişli bir ev olsun lan gibi diyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya, buraya, bir de buraya, buraya koyduk mu? Güzel bir oturma grubumuz oldu. Şimdi yatak odası ne olacak? Burada bir yatak idealdir. Ama bu ne oldu? Ya doğru lan. Ya bu ben bunu şey sandım ya. Nedir adı? Ben bunu şey sandım. Ben bunları halı sandığım için kırdım. Yoksa kırmazdım, evet. Böyle bir yatağımız oldu. Yatağımız. Şunu kıracağım ya. Buraya mor halı koyayım. Böyle güzel olur. Şey, mor diyormuş. Halı diyormuş. Şöyle koyalım. İki kişilik olsun yataklar. Evet, burası güzel oldu arkadaşlar. Şimdi ışık fazlamız zaten varmış. Evet. İki tane daha koyalım. Bir de fazla diyorum ya. Taş işte. Evet. Bu evde çok güzel şekilde tamamlandıktan sonra evet. Şuraya hemen bir ailemizi koyalım. Baba. Alttan çocuk çıktım, evet. Ve de bir tane koyduktan sonra kapat lan. Evet. Tamam. Düğme koymayacağım. Ben burada kalsın, burada bir şey olmaz. Ha, buradan tane varmış. Tamam, buradan bir tanesini alacağım canım. Neyse. Tamam arkadaşlar. Şöyle küçük bir köy de yaptım arkadaşlar. Güzel oldu. Yani şöyle dolduralım. Kötü görünüyor.
Işık fazla tepeye yapalım. Daha güzel gözükür. LED aydınlatma gibi. Ne yapacaktım lan ben? Şöyle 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 şöyle. Evet, tamamdır. Bakalım gökten bakalım. Evet, burada tamamlayalım. <coughs> Bir de arkadaşlar şöyle size bir ek bilgi olsun. Bilmiyorsanız eğer. Bu zombiler arkadaşlar demir kapı falan kıramıyorlar. Rahat olun yani. Eğer kapıyı açarsanız en iyi demir kapıdır. Şu beyaz kapı elindeki tek düğmeyle açılıyor. Başka türlü açılmıyor. Hemen şöyle toprakla dolduralım. Kötü gözükmesin. Buraya toprak yani bu düz dünyaya toprak anlamına tabii çöl gibi gözükmesi. Tabii Kabe yani Mekke'nin etrafı çöller kaplı olduğu için çok daha güzel gözüküyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda yani Kabe final bölümünde görüşmek üzere. Abone olmayı ve o final Kabe final bölümünü izlemeyi unutmayın. Hemen şunu da unutmuşum. Buraya sandık koymayı unutmuşum evet arkadaşlar. Yazık bunlara. Kapan lan kapan. Aferin. Kapandı. Şimdi buraya sandık koyacağız. Şurası iyidir. Lan var ya, ikide bir şaşırıyorum ya. Hop hop. Evet. Şuraya bir tane, şuradan bir tane koyalım. Bir tane crafting table koyalım, yeterlidir. Ya da ocak koyalım. Tamam. Şimdi şunu şöyle yapalım. Evet. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve Kabe'nin final bölümünü izlemeyi sakın ve sakın unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.